Selam arkadaşlar. Koki kameranın sesini duydu, hemen geldi <laughs> zıplamaya. Oğlum ıslak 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 ıslaksın. Yapma. Bırak. Şöyle. Tamam. Herkese selam dedik. Tamam oğlum, tamam, sakin ol. Tamam, gezebilirsin artık. Şöyle şurada güzel bir dere. Ve şurada hafif karlı güzel bir orman bekliyor beni bugün. Tabii ki sizleri de. Ben şimdiden bir like'ınızı alayım. Buradan yukarı doğru başlıyoruz. Hadi bakalım maceraya başlayalım arkadaşlar. Ne geçmiş diyeceğim ama benim kokimdir. <laughs> Karlarda çok iz, iz kalıyor ya. Orası güzel. Benden önce bir ayı bir şey gördüyse bulabiliriz. Değil mi Kokicim? Görebiliriz en azından. Hop. <laughs> Koki ile tırmanması zor. Oğlum nereye çıktın ya? Nasıl biliyor? Var mı bir şeyler? Kokladın mı? Var mı? Var mı? Heh, aldı kokuyu bak, döndü. Aldı kokuyu, döndü. <laughs> Orada mı kokuyu? Tamam, geleyim. Geleyim dostum. Dur. Dur bakalım. Kaç. Hop. He, güzel. Güzel. Bu kayalıklar güzel. Bir şeyler yakalayabiliriz burada diye düşünüyorum. Şöyle bir kaya yığını duvar gibi böyle yukarı doğru gidiyor. Kaç kaç. Tabii ben de onunla beraber yukarı çıkacağım. Şüpheli bir yerde dedektörle arama yapacağım. Artık kasa masa nerede ne olabilecekse, şüpheli bir yer varsa.
Şurası şüpheli. Yığılmış gibi, görüyor musunuz? Şöyle her yer öyle. Burası da sadece böyle bir kayalık var. Yığıntı var gibi ama horusanla yapıştırılmış. Görüyor musunuz nasıl? Aynen öyle. Altı boşluk. Şöyle göstereyim. Küçük küçük taşlar yapıştırılmış. Yani horusanla çalışılmış burada. Öyle bir olay var gibi. Hop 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 hop. Sakin dostum. Sakin. Kokla bakalım, burada var bir şey. Kokla. Kokla, al kokuyu. Al kokuyu, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dur bakalım, çantayı indirelim de bir kontrol edelim. Şimdi küçük dedektörü ayarladım. Burada değil. Şu yığıntı şüpheli demiştik. Çünkü belli ki horosanla yığmışlar ve horosan harçlıymış böyle taşlar. Şey olmuş. E, yığmışlar. Güzel. Güzel sinyal. İşte böyle sinyaller arıyoruz. Şüpheliydi ya zaten. Şüpheli bir yerdi. Tamam. Ben bunları yavaş yavaş burasını böyle açarım. İnşallah kolay olur diyelim. Ve başlayalım. Başlayalım bakalım ne olacak. Koki, nereye gittin oğlum? <laughs> Ulan te şimdi yukarı doğru gidelim. Ne zaman indin aşağıda vadinin tarafa doğru. Ulan eşek. Yaşaysın vallahi, yaşaysın. Vallahi yaşaysın. Vallahi yaşaysın. Ay, ben gelmişim taş kıracağım şimdi burada. Bunu düşüneyim. iki saat nasıl olacak bu diye. Hop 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 hop. Hah, ayakta da duramayız. Çünkü acayip bir amaçlıyım. Neyse başlayalım arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl küçük küçük parçalar kopuyor burada. Ama vurmadığın zaman da kopmuyor. Önce vurulması lazım.
Şimdi belki de olay burada da vardır. Burası daha zayıf olduğu için yakalıyor olabilirim. Kaç Koki? Kaç oğlum? Kaç? Kaç? Dostum bak burada bir şey göründü. Bir şey göründü burada. Bak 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 bak. Bak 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 şuraya bak. Şuraya bak dostum. İşte bu John. İşte bu dostum. Şu güzelliğe bak dostum ya. Şuraya bak. Şimdi şuradan dedektörü alayım. Sinyal, evet, sinyal bunaymış. Bunu görelim artık. Ama buradan ileri doğru devam ediyor sanki. Bu boşluk. Başka bir şey var mı diye güzelce bir bakmak lazım her yere. Şu güzelliğe sinyal var.
Şimdi ben diyorum burayı komple açacağım. Başka sinyal yakalamıyorum ama burası sıvıda olduğu için yakaladım. Burası daha kalın olduğu için belki de şeydir. Şu sinyal bu neydi? Şurayı komple bir açalım görelim ya. Bakalım bir şeyler var mı? Evet. Hoppa. Şu tarafa koyalım. Dur bakalım şimdi bununla levyeyle daha kolay olacak herhalde. Evet, aynen öyle. Şurada bir boşluk daha var. Şurada bir boşluk daha var. Ama başka sinyal yakalayamıyorum.
Heh. Şöyle. Artık burayı iyice açtım. Dur bakalım Koki. Dur bakalım. Başka bir şey daha var mı? Hı hı. Başka hiçbir şey yok. Şurada kurtçuklar var. Onlar yazın böcek olup çıkacaklar. O yüzden bu şimdi burayı böyle üzerlerine hafifçe bir şöyle kapatacağım. Bir boşluk bırakarak. Kaç bakalım, kaç. Kaç. Hı. Zaten az kaldı, yaz olacak şimdi. En azından daha kolay çıkacaklar. Kaç. Kaç. Yok ya başka. Ben dedim çünkü o aradaki boşluk biraz biraz daha devam ediyordu. Dedim belki daha farklı bir şeyler çıkabilir içinden ama çıkmadı. Şöyle bir güzellik. Çok büyük ihtimal şöyle bir bileklik vurgunu yapmış eşkiya. Diğer arkadaşlarından sak gizlemek için buraya bir zulacık yapmış. Paylaşmamış yani. Paylaşmamış ama dünya malı dünyada kalır diyorlar ya. Aynen öyle olmuş. Dünya malı dünyada kalmış. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi daha önümüzdeki kayalıklar daha yukarı doğru devam ediyor. Görüyorsunuz dereden aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş metre herhalde bir tırmanış yaptım. Çıkacağız. Şimdi buradan böyle çıkacağım. Sonra diğer tarafına geçeceğim. Bakın Koki nerede kuyruğu görünüyor. Oralarda bir koku mu aldı, bir şey mi aldı ne bilmiyorum ama hep ikide bir orada görüyorum onu. Belki de bir define kokusu falan almıştır. Hadi bakalım devam edelim. Evet. Hop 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 Koki geleyim misin? Ben başladım tırmanmaya dostum. Dur bakalım. Sen buradan bayağı tırmandın aşağı yukarı aşağı yukarı ama ben de tırmanıp göremedim neler var neler yok. Bir görelim. Şüpheli bir yer varsa arayalım. Ne dersin bana böyle tırmanlı ya? Hay Allah.
Hop hop. İşte. Bakın şuradan geçiyor benim Koki. Habire tırmandı. Habire tırmandı zirveye. Ah gözüm. Heh, tam karşıda. Artık kayalığın üzerindeyim. Şimdi buradan böyle devam edeceğim çünkü karşıda yine kayalıklar var. Koki'nin gittiği yönde bakın nereye ulaştı. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş otuz metre benden önde. Bak bekliyor beni şimdi. Bekle oğlum, geleceğim. Ulan eşek. Alçacıksın, her yerden geçiyorsun. Çalı çırpı arasından. Geçemeyiz öyle sen gibi. Yağmur demem, çamur demem. Yollarına. Buradan aşağı doğru inmesi çok kolay olacak. Nasıl oturuyorum? Zır aşağı inecek, o garanti. <laughs> Şimdi karşıda da kayalıklar var. Onlara da bir bakalım da. Bakalım bir şeyler var mı şuradan. Yavaş yavaş. Yine daha tırmanışa geçeceğim. Ulan eşek nereye geldin? Vallahi seni izlemeye kalksak halimiz vakti şeyimiz kalmayacak. Kokin izi bu ya. Ne büyük ayak izleri var. Kendi küçük ama ayak izleri büyük. Patileri bayağı büyük. Güzel.
Burada bir patika var. Bir hayvan geçiyor herhalde. Evet. Bayağı kullanılan bir tane patika var. Çok kullanılan. Hop. Şimdi böyle aradan aradan bir gözetleyeyim bakalım neler var. Var mı hatır sayılır bir şey, yok mu? Yoksa ineceğim aşağı doğru. Uh. Korkayım benden. Çok daha hızlı tırmandı. Vallahi güzel. Güzel tırmanış oldu. İnme zamanı. Hadi oğlum inelim artık. Yeter bu kadar. Şimdi geldik zurnanın zor dediği yere. Buradan aşağı doğru artık dediğim gibi otursam dediğim gibi otursam kayarak daha güzel ineceğim ama öyle olmaması gerek. Değil mi Kokicim? Gidelim yavaş yavaş, hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak bizim iş. Dur. Dur. İneceğiz bir şekilde. Bakalım. Hayırlısıyla insek. Oraya buraya derken ah.
Oda mı ineceğiz oğlum? Sen iyi inesin de ben nasıl ineceğim? Asıl şimdi burası çok yokuş. Böyle yukarıdan buraya baktığımda daha iyi diyorum. <clears throat> Bize ekstradan dikenli çalılar başlıyor artık. Bonus olarak. İşi daha zorlaştırmanın yolları. <laughs> Huh. Neredeyse ulaştım ben. Neredeyse ulaştım. Evet. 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 Hop. İşte bu. Huh. İşte bu dostum. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Bugün bayağı bir tırmanış yaptım. Güzel de bir hediye buldum. Dediğim gibi bir sonraki macerada görüşürüz. Kokicim. Koki gitti. Görüyor musunuz? Yol karşıda. Hemen yola çıktı. O da bıktı hayvan. Çok tırmandık bugün.